Efendim, Ali Baba Çiğ Köfte'nin bir şubesinden daha herkese merhabalar öncelikle. Ee, şu an e, Bursa Osmangazi e, şubemizdeyiz. Zara Hanım'ın yanındayız. Kendilerinin de düşüncelerini alacağız. Zara Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, siz?
Teşekkür ediyorum. Bir şube açtık. Öncelikle neler düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Ee, öncelikle şöyle söyleyebilirim.
Bugün açılış oldu.
Sizlere çok teşekkür ederim. Desteğiniz için ve bizlere böyle bir şey sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. İnşallah çok güzel şeyler olur. Ali Baba ile sürekli çalışırız. İsterim, çok isterim. Onun dışında söyleyeceklerim, herkese tavsiye ediyorum. Az bir bütçeyle çok güzel bir dükkan açmak istiyorsanız eğer Ali Baba'yı tercih edebilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz bu düşüncelerinizden dolayı. Peki efendim, e, zaten söylediniz ama tekrarlayalım. Neden onlarca marka varken özellikle Ali Baba Çiğ Köfte'yi tercih ettiniz?
Şöyle söyleyebilirim, herkesin yaş e, şeyine uygun olduğu için, yani biz böyle düşünüyorduk, çiğ köfte dükkanı açmayı düşünüyorduk. Öncelikle Ali Baba'nın meşhur olduğunu zaten gördük, daha öncesinde de biliyorduk. E, bayilikler de yeni yeni verilince Bursa'da neden olmasın dedik. İkinci şubede olabilir, üçüncü şubede olabilir. Sizleri tercih ettik, gayet de mutluyuz. İnşallah mutluluğumuz hep devam eder. Çiğ köftesi de çok güzel. Ee, arkadaşların bize alakası, işte bize davranış şekilleri de gerçekten çok güzel oldu. Dükkanımız çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz hepinize.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz efendim. Sizlerin eklemek istediği bir şey var mıdır?
Biz gayet çok memnunuz. Yani diyecek bir söz bulamıyoruz. Gerçekten tavsiye edebilirim.
Teşekkür ediyorum bu düşüncelerinizden dolayı. Ali Baba Çiğ Köfte ailesi adına sizlere teşekkür ederiz. Yeni yeriniz hayırlı olsun diliyoruz.
Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle efendim.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olun.